Dur, dur! Sola dön! Mehmetoğlu Adil!
Çavuşum.
Ne var?
Benim izin kağıdı.
Dur, sıranı bekle. Mustafaoğlu Hasan!
Çavuşum. Benim izin kağıdım ne oldu?
Geç yerine, patlama. Saitoğlu Hıdır!
Ya benim izin kağıdımı vermeyecek misin?
Evet, sırayla dedik.
Anladık sırayla ama benim izin kağıdı ne oldu?
Çıldırtma lan beni! Tövbe tövbe!
Ya buna da bir şey söylemeye gelmiyor, hemen sinirleniyor.
Recepoğlu Şaban!
Şşş, seni çağırıyor.
Beni mi çağırıyor?
Ha.
Çıkayım mı?
Hadi sana lan!
Çıkmam, gücendim.
Recepoğlu Şaban! Alsana lan izin kağıdını!
Yok almayacağım, teşekkür ederim.
Oğlum al şu izin kağıdını!
Alayım mı?
Al al.
Ama sinirlenmeyeceksin.
Al lan!
Hadi be.
Bak Ramazan ne kadar kolay aldım. <laughs>